Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle mükemmel bir videoda karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün yeni gelen promo kodu göstereceğim arkadaşlar. Mansion of Wonder oyuna girip orada güzel bir şekilde hemen size e, güzel bir şekilde bedavaya hit slime'ı nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp sonra güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir şekilde yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü bu aralar izlenmelerimiz ve like'larımız çok düştü arkadaşlar. Lütfen sizden bol bol destek yorumları, bol bol like'lar, bol bol izlenmeler bekliyorum. Hemen hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım linkten e, oyuna girip oradan güzel bir şekilde yazacağım. Şimdi göstereceğim kodu yazarak güzel bir şekilde hit slime alabilirsiniz. Şimdi hazırsanız oyuna geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, oyuna şimdi geçtik. Şöyle güzel bir şekilde görüyorsunuz. Şuraya gidiyoruz. Böyle koşuyoruz, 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 koş koş koş. Şurada tilki var. Tilkiye gidiyoruz. Kardeşim bana benim istediğim şeyi ver diyorsun. Yani C T R L V yapıyorum ben. Çünkü kodu daha önce kopyalamıştım. Ya da direkt sizinle beraber yazalım arkadaşlar. Glimmer yazıyoruz. Ondan sonra güzel bir şekilde tike bastığımız anda hop. Searches for Redmond dedi. Aşağıda da Badge Award dedi. Tamamdır dedi. Kardeşim sen aldın dedi. Ben hemen opera ekranına tekrardan geri dönüyorum. Orada size göstereceğim aldığıma dair. Hop, hadi hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Head Slime'ı görüyorsunuz. Burada basınca hop güzel bir şekilde takıyoruz. Ama evet, benim karakterime neden takılmadı? Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Siz kendi karakterinize takarsınız. Neyse, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.